Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Car Parking oynayacağız. Arkadaşlar siz yokken ben eskiden bu oyunu oynuyordum. Eskiden iyice kastım kastım paramı 125 milyar yaptım ve Honda Civic aldım arkadaşlar. Yani arabam hayırlı uğurlu olsun dersiniz inşallah. Tamam, size bari bir abone olun ya şuradan. Hey kanki, abone like atmayı unutma. Hadi kaçtım ben. Şimdi arkadaşlar başlayalım. Lan sessiz ol. Ya önüm bak. Sarhoşum ka. Arkadaşlar Yakup King kanalına abone olmayı unutmayın. Açılmıyor. Mecbur buradan gideceğiz. Arkadaşlar Honda Civic'in içini göstereyim. İçi böyle arkadaşlar. Herkese tavsiye ederim Honda Civic. Çok güzel arkadaşlar içi. Kim konuşuyor lan? Tamam geç. Arkadaşlar Honda Civic'in içini tanıtayım size. Frenini çekelim. Arkadaşlar Honda Civic'in içi böyle. Tatlı var. İçi güzel ha. Koltuklar da yumuşak. Vitese bağlı. Bir de arkadaşlar öbür taraftan binelim. Öbür taraftan göstereyim size. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada bir tane düğme var. Düğmeyle çalışıyor Honda Civic. Böyle. Vites böyle. Cam açıyorsunuz. Ne güzel. Bu arada Honda Civic'leri çok seviyorum. Honda'nın bir de Toyota'nın arabası çok güzel oluyor. Ben o iki aracı da çok fazla seviyorum. Ama aracın kaputuna kadar açabiliyorum arkadaşlar. Aracın kaputunu bile açabiliyorum. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey. Şimdi arkadaşlar makinemizi size de tanıtalım. İlk önce bir sesten başlayalım. Ses mük.
Heh, şimdi. Şimdi buradan nereye gitsek? Bu arada ağacımız 300'e gidiyor. 300. 300 basıyor ama burası uzun yolda. Uzun yol olsa 300'e çıkardı. Hiç durmadan köklüyorum gaz. A. Ya nedense bu Honda'da kaza ediyorum ya çok fazla. Sorun bende mi Honda'dan mı? Normalde ben bu kadar fazla kaza etmem. Hiç anlamadım ha. Çok tuhaf. Arkadaşlar bir de Honda plaka yapmaya çalıştım. Plaka yapamadım. Arkadaşlar plakayı nasıl yazıyoruz? Lütfen şuraya yazın ya. Denedim denedim yazamadım, yapamadım. Aa. Honda'ya maşallah bir şey olmuş. Aynı taş gibi. Taş gibi. Bu önüne bakar. Önüne bir şey. Abo. Ön gitmiş. Ön hurda olmuş da. Bu ne lan? Ne? Ne lan? Parking'in bir tane hilesi. Bu ne? Plaka düş. Plaka uçu lan. Plaka uçu. Oh my god. Arabanın kapısı da gitmiş. Uy. Bakayım arabanın içinde kapısı içine girmiş. İçten bir şey olmamış. Dıştan mı olmuş? Arabayı bir yaptılar ya. Honda yazık oldu ya Honda'ya. Ben ne kadar kötü bir tane araba sürücüsüydüm. Yaptı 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 da o. Arkayı vurmak üzere. Onu tam az kalsın vuracaktım. Çok riskli lan. Hemen şöyle gel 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 gel. Tamam usta, tamam usta, gelme usta, tamam.
Az kalsın vurduydum la. Az kalsın. Şimdi drone çıkartak, drone sürek. Heh. Drone. Telefon. Şarjı 33 lan. Doğru söylüyor. Adama bak. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Ne oluyor lan? Tövbe tövbe pis silah tövbe. Tövbe tövbe. Efafa kaçın. Canını seven kaçsın lan. Ah. Niye gidemiyorum? Vay tövbe tövbe. Vay tövbe tövbe. Ah. Ne oldu lan? Manyaklaştı. Bizim baba manyak orada bak. Bak manyağa bak. Manyağa bak. Sen ağacın yanında ne yapıyorsun sen? Çin Çin yapıyorsun Çin. Tane ne yapıyorsun burada? Tövbe bismillah. Yanıma gelme. Gelme lan. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Tövbe tövbe yarabbim. Şunu da çeksem ne etsem? Bu ne tövbe yarabbim tövbe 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 tövbe. Allah aklı fikir versin tövbe tövbe. Lan ne oluyor? Baba gelin lan. Oh. Vallahi sen havaya geç kardeşim, havada otur sen. Ben drone'la gezeceğim. Artık gelemez, arabaya koydum şükür ya. Arabayı çekek ya. Bir Hyundai çekek, yeni araba almışız, niye çekmiyoruz? Çekeceğim, ilanı atacağım, satacağım. Çek. İlanı atak da çek. Satak ya bir trilyona millet kazıklıyor. Şöyle jantlarını da çek. Plakasını yaptır millet. Hemen plakayı da çek. Arkasını çektik. İçini çekek. İçi çek. Heh. Son bir tane daha çekek. Şimdi içini daha da yakından çekek.
Tamam. Şimdi ben bunu ilana atarım. Bu YouTube'dan sonra atarım ilana. Sonra satarım, çatır çutur parasını da yerim. Bir tane daha pahalı araba alırım. Arkadaşlar bence videomuz bir yarım saat daha video çekelim. Ondan sonra videoyu kapatalım. Sonra video uzun olacak. Hatta ben videoyu şimdi kapatayım arkadaşlar. Yoksa video uzun olacak. Sonra izlenmez video. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Sizi seviyorum.